Gel gel gel. <laughs> Ne arıyorsun? Hı? Ne var ne yok? Bizimki nerede? Bizimki nerede? He? Hı? Nerede? Acıktınız. Normalde dün gece gelmemiz gerekiyordu. Gelemedik. Bir ter başladı. Acıkmış. Gel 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 gel. Ne ördün? Hı? Gel. Gel benim gel. Gel. Ne ördün? Hı? Hı? Hadi ye. Ye hadi. Ha, şu mesele. Heh. Şu mesele. Hı. Anladım. Sen de anladın o işi. Gönül istiyor ki hepsine böyle yaş mama vermek. Gel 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 gel. Çok da sağlıklı sayılmam da hapla mapla gidiyoruz. Değilse olmuyor arkadaşlar. Mesela dün akşam çıktım. Gece 12'ye kadar falan mücadele ediyordum. Bir saat dolaştım. Olmadı. İşte mesela buraya gelemedim. Aç. Belki de diğerleri yemek aramaya çıktı. Anladınız mı?
Yani süreklilik olursa bunlara yemek ulaştırırsanız hayatta kalır. Burada sizi bekler. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Bir daha. Ama kızım fazla yok ki. Bir bakayım mı? İyi, hadi gel bakayım. Gel. Bir daha zorlayalım, gel. Hı. <laughs> Bak öbürlerine söyleme, tamam mı? Yasin bana yaş mama verdi dersen öbürlerinden dönüşürük. Tamam? Sen idare et durumu ha. Bunlar şimdi gelir bana küser. <laughs> Yanlış anlamayın. En güzel mamanın içine yaş mama katıyoruz. Önce Allah sizlerin sayesinde. Anladınız mı? Halbuki mama çok kaliteli bir mama. Anladınız mı? Yemlik gibi. Marifet bunu dökmek değil, buraya döküp gitmek değil. Önemli olan bunların yemesi. Anladınız mı? Zaten bunlar garip. Zaten dağlarda, taşlarda yaşıyorlar. Zaten yarı aç, yarı tok yaşıyorlar. Mesela bazen görüyorum. Döküyorlar, gidiyorlar. Toprağa karışıyor, telef olup gidiyor. Yazık, günah. Verilen paraya da günah. 10 torba olacağına 3 torba olsun. Ama onların yiyeceği şekilde olsun. Gördünüz geçen işte ucuz mama mama diye kaç tane yavruyu zehirlediler. <laughs> Bugün Perşembe. Bugün seni paylaşayım da ablaların izlesin. Sen kimsin lan? Gel. Gel bakayım.
Bismillah. Ama seni ne kadar merak ediyordum. Sen ne geziyorsun burada? İyi? Zilbiyem? Sen ne geziyorsun burada? He? Kız ne geziyorsun burada? Şırfıntı. <laughs> Gel. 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 Merak ettim seni. Gel. He. Ne oldu? Hı? Merak ettim seni kız. Ama dertleri devralmayasıca. Sıpan neyi mi var burada? He? Bu bir petrole atılmıştı, hatırladınız mı? Dur, çalışmayan petrol istasyonuna. Gel gel giy giy. Giy, geç kızım geç. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Hatırladınız değil mi? Gel. Oradan koşup gelince şaşırdım. O bizim spada. Gel. <laughs> Normalde öyle şeyler çok video yapmıyorum. Çok fazla izlenmeyince. Video yapmak ayrı bir şey arkadaşlar ya. Sıkıntı. Anladınız mı? Ama gördüğüme sevindim. Tok mu karnın? Ha? Gel. Gel. Gel bakayım. Gel, gel. Gel, gel. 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 Bura küçük bir köyün çöplüğü ama yani dökülüyor mu dökülmüyor mu bilmiyorum böyle. Yiyecek. Bazen de böyle hani çöplere gidince şeye bakıyorum böyle hareket var mı diye. Gel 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 gel. Yok. Acaba bunun içinde mi koku var diye yemedi diye düşündüm de. Yok. Yeni aldım bunu. Letgo'dan.
Yok lan boyacı şeyi. Boş atıyorlar. Ben de alıyorum. Sıpalara mama. Bunu şeye atmışlar. Petrole. Çalışmayan petrole. Petrol buraya ne kadar var? Herhalde 1,5 kilometre var. Şu ağaçların arkasında. Şey, zayıftı, çok üzüldüm. Ben oraya mama bırakıyorum ama bunu görmüyordum. Burada da görünce şaşırdım.